Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip yorum yaparak ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Herkese merhaba. Hikayem biraz uzun ve karışık gelebilir. Bugüne kadar sadece iki kişiye anlattım bunu. Onlar da pek fazla inanmadılar. Sizlerin buna inanacağınızı biliyorum. Beni bir tek siz anlarsınız. Bunların hiçbirini yaşamasaydım ve birileri bana anlatsaydı yaşadıklarını belki ben de inanmazdım. Kimseye kızgın değilim o yüzden. İnanması güç şeyler anlatacağım size. Umarım beni anlarsınız. Yazmaktaki tek amacım, tek niyetim bu anlaşılma isteği ve biraz olsun sıkıntımı, derdimi paylaşıp rahatlamak. Ben ailemin tek çocuğuyum. İsmim Esma. Onu gördüğümü bilmezdim. Ben de neden ağladığını bilmezdim. Geçmeden onu gördüğümü anladılar. Annem ve babam ikisi de onu gördüğümü biliyorlar. Onlara anlatırım. Başka kime anlatabilirim ki zaten? Çocukken bahsettiğim şeylerden onlar da bir şeyler anlamışlar. Ablamla oyun oynadığımı ya da ablamla uyuduğumu söylüyormuşum. Annem çikolata verse birini ablamla paylaşmak istiyormuşum. Ya da sofraya oturduğumuzda niye ablama yemek koymadınız diyormuşum. Sandalye olmadığında ablam nerede oturacak diyormuşum. Benim ablam ölse de biz onunla birlikte yaşadık. Onunla birlikte büyüdük. Ruhu bile bana ablalık yaptı. Onunla her şeyimi paylaştım. Normal bir insanla ne konuşulursa, ne yaşanırsa hepsini abla kardeş yaşadık. Canım sıkılır, gelip onunla dertleşirdim. Saçlarımı okşardı. Da yatardım. İnanın ablamın kokusu vardı. Saçları mis gibi kokardı. Hep hiç banyo yapmamasına rağmen hiç kıyafetleri kirlenmezdi. Yıkanmamasına rağmen. Ablam her şeyi bilirdi. Hiç okula gitmemesine rağmen okulda bile olay olmuştu bu durum. Çünkü ben öğretmenime bir ablam olduğunu söylemiştim. Ama annem tek kardeş olduğumu söylemiş. Öğretmen okula çağırmıştı ailemi. Bu mevzuyu konuşmuşlardı. Annem hayali olarak bir abla oluşturduğumu söylemiş. Kadına ablasının ruhunu görüyor diyememiş. Nasıl desin ki, buna kim inanır? Annem bazı geceleri odama gelir, ablam burada mı diye sorardı. Burada derim, iyi mi der, mutlu mu der. Sonra bana sarılıp ağlar. Bana sarılırken iki kez sarılır. Biri ablamın yerine, biri benim yerime. Gözleri ablamı arar. Ablam tam karşısında durur ama o görmez. Ablam bir tek bana gözükür. Annem ablam için Yasin okuduğunda ablam onu dinlerdi. Annem bunu da görmezdi. Hem de ablam ağlayarak dinlerdi. Annem, canım annem der. Annem hiçbirini duymazdı.
Ben söylerdim ona, ablam buradaydı, seni dinledi, çok da hoşuna gitti derdim. Yine ağlardı. Ablam koluna takar, dükkan dükkan gezerim. Kimse onu fark etmez. Kendi kendime konuştuğumu görürler. Canım ablam hala benimle, benim ikinci annem, o küçük annem beni öyle bir korur ki her şeyden, insanlardan, tüm kötülüklerden onun sayesinde korundum. Benim hakkımda kötü düşünen insanlar olduğu zaman her zaman gelip haber verirdi. Onların zararlarından korurdu. Ben de ona hep güvendim. Görüşme dediği kişilerle görüşmedim. Bugün dışarı çıkma dediği zaman çıkmadım. Hatta bakın, delil olduğunu düşündüğüm insanlar için şöyle bir olay anlatayım. Memlekete gidecektik. Babam otobüs bileti alacaktı. Saat 12'de çıkmayı düşünüyorduk. Ama ablam geldi. Bize sakın 12 otobüsüne binmeyin. Bir sonraki otobüse binin dedi. Ben de annemle babama söyledim. Ablam söylüyor diye değil. Biz de gidelim dedim. Bir şekilde ikna ettim onları. Bir sonraki otobüste yola çıktık. Sonradan öğrendim ki 12'de giden otobüs kaza yapmış. Deli olsam bunu nasıl uydurabilirim? Gelip boynuma sarıldı. İyi ki seni dinlemişiz. İyi ki de bir otobüsüne binmişiz. 12'de çıksak belki biz de ölürdük dedi. Benim sayemde değil anne, ablamın sayesinde dedim. O zaman söyledim. Belki ablam sonradan görmeye başlasaydım ben de korkardım, delirirdim, aklımı yitirirdim. Ama dedim ya, kendimi bildim bileli onu görüyorum. Bu sayede ondan hiç korkmuyorum. Aksine onu yanımda görmediğim zaman korkuyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Sadece o yanımdayken onun mezarına gitmek biraz tuhaf geliyor. Hem yanı başımda duruyor hem de onun mezarında dua ediyorum. Annem mezarında çok ağlayınca hemen müdahale ederdi. Söyle anneme ağlamasın, dayanamıyorum derdi. Ben de durumu anneme anlatırdım. Ağlama, ablamı üzüyorsun derdim. Bir gün yanıma gelip mezarında hiç rahat olmadığını söyledi. Mezarlığa bir hırsız dadanmış, ölüleri çıkartıp ağzındaki altın dişleri falan alıyorlarmış. Annemlere söyle dedi. O mezarı kazılan ölülerin isimlerini de verdi bana. Anneme anlattım ben de. Biz olayı araştırınca doğru olduğunu öğrendik. Sonra mezarlığa gece bekçisi koydular. Ablamla her şeyi konuşabiliyordum. Bütün sorularıma cevap veriyordu. Sadece öteki taraf hariç. Oradan bilgi getirmesi kesinlikle yasaktı. Asla ne soru kabul ediyor ne cevap veriyordu. Hasta olduğum zaman bana şifalı şeyler getirirdi, yedirir, içirirdi. O benim küçük annem demiştim ya, bu yedirip içirdiği şeyler dünyadaki şeyler değil. Bana başka bir yerden getirir, bunları içer içmez kendime gelirdim.
Bütün ağrımı, acımı alırdı o verdiği şeyler. Küçüklüğümden beri beni okula o hazırlar, üzerimi o giydirir, ayakkabımı o giydirir, saçlarımı o yapardı. Halen de o yapıyor. Üstlerde de görürdüm. Hep okul bahçesinde düştüğümde o kaldırırdı. Yarama o silerdi. Daha iyi anlamanız için de birkaç olay anlatacağım. Zamanında amcam babama bir iş teklifinde bulunacaktı. Daha doğrusu bulunacakmış. Ablam gelip haber verdi bana. Akşam amcam gelecek. Babama bir iş teklifinde bulunacak. Babam asla kabul etmesin. Eğer kabul ederse varını yoğunu yitirecek. Amcam da onu kandıracak dedi. De bunu babama söyledim. Nereden biliyorsun diyeceği için ablam anlattı dedim. Babam inandı ya da inanmadı bilmiyorum. Sustu. Hiçbir şey konuşmadı. Akşam amcamlar gerçekten geldiler. Çay içtikten sonra amcam hemen konuya girdi. Çok güzel bir iş var abi. Gel bunu birlikte yapalım dedi. Ben babama kaş göz işaretiyle hayır demesini istedim. Allah'tan babam kabul etmedi. Sonra ne oldu dersiniz? Amcam bir arkadaşını ikna etti. O iş için birlikte girdiler. Burada ikisi de neleri varsa kaybettiler. Amcamın bir arabası, biraz da birikmişi varmış. Onların hepsi gitti. Hatta kalan borcunu ödemek için de satacağı hiçbir şeyi kalmadı. 9 ay önce taşınmıştık. Yeni evimize geldik. Bu evi ablam seçti. O kadar ev gezdik. Ablam hiçbirini beğenmemişti. En son gittiğimiz ev güzeldi. O da beğenmişti. Burayı alın dedi. Biz de çok şükür kendi evimizi aldık. Bizim uzaktan bir akrabamız vardı. Çok dedikoducu bir kadındı. Bize oturmaya gelme sebebi bile ya dedikodu anlatmaktı ya da bizden dedikodu bulmaktı. Bir gün yine bize gelmişti. Annemin suratı asıldı. Onu görünce yine de içeri davet etmek zorunda kaldık. İçeri girdiği gibi başladı anlatmaya. Sonra ablam geldi yanımıza. Merak etme, ben onu şimdi gönderirim dedi. Ablam gitti, kadının tam da yanına oturdu. Kadın bunu görmüyor tabi. Kadın bir anda üşümeye başladı. Ne oldu bu evde dedi. Buz gibi oldu dedi. Çantasından getirdiği kazağını çıkartıp giydi. Sonra ablam onun boynuna, omzuna falan dokundu. Her dokunuşunda kadın titredi. Bana bir ürperme geldi. Ay bismillah deyip durdu. Ne yaptı etti, kadını evden göndermeyi başardı. Kadın öyle korkmuştu ki bir daha bize gelmedi. Bu evde bir şey var diyerek gitti. Bu yeni evimize taşınınca annemin arkadaşı, çevresi de değişti. Buradaki insanlarla sohbete gitmeye başladı. Her ay birinin evinde toplanıp sohbet yaptılar.
İçlerinde din bilgisi kuvvetli pek çok kadın vardı. Annem onlardan birini anlatmış durumumuzu, yani benim ablamı gördüğümü. Kadın hayretler içinde kalmış. Böyle bir şey olamaz demiş. Sonra da benim tanıdığım bir hoca var. Bir ona danışalım, sana haber veririm demiş. Kadına danıştığı hoca da bunun mümkün olduğunu söylemiş. Allah sevdiği kullarını, masum kullarını istediği zaman gönderebiliyormuş. Çoğumuz farkında bile olmuyormuşuz ama ablam bana gözüküyordu işte. Bizim farkımız bu. Ölüler bazı günler evlerde akrabalarını ziyaret edebilirmiş. Perşembe geceleri ve cuma günleri daha çok olurmuş bu. Ama benim ablam neredeyse 7/24 bizimle birlikte. Ablam 1 yaşında öldüğü için doğal olarak hiçbir günahı yoktu. O masum olarak öldü. Bir sakıncası yok demiş hoca. Benim için de bir sakıncası yok açıkçası. Ben çok korkmuştum. Onu bize gözükmesinin normal olmadığını söyleyecekler. Onun bizim eve girmesini engelleyecekler sanmıştım. Ben ablamsız yaşayamam ki. Yaptığımızın günah olduğunu zaten düşünmüyorum. Hoş, ben bir şey yapmıyorum ki. Ablam bana gözüküyor. Hem bunu yapması yanlış olsa Allah buna izin verir miydi? Gelmesine, bizi görmesine, benimle konuşmasına izin verir miydi? Ablam zaten yasak olan şeyleri yapmıyordu. Alemden bana hiçbir haber getirmiyordu. Sadece bu dünyada olan şeyler hakkında konuşuyoruz. Ablamsız bir hayat düşünemiyorum. Annem de çok yalvardı, çok dua etti. Kızımı bir kez olsun ben de göreyim diye. Ama onun duası kabul olmadı. Ablam hiç anneme ya da babama gözükmedi. Eğer gözükürse ikisinin de delireceğini düşünüyor, alışamayacaklarını düşünüyordu. Ellerinizle mezara koyduğunuz çocuğunuz bir sabah uyanınca görseniz ne yapardınız? Delirmez miydiniz? Ablam bunu bildiği için onlara gözükmüyordu. Eğer ben ablamın büyüğü olsaydım ve onun ölümüne şahit olsaydım bana da gözükmezmiş. Şanslıyım ki ondan sonra dünyaya geldim. Durumumu anlatsam çok uzar aslında ama daha fazlasını anlatmak istemiyorum. Bu kadarını anlatmak bile beni epey rahatlattı. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.